İyi günler çocuklarım. Üçüncü sınıflar Türkçe dersindeyiz. Beşinci ünitemiz iletişimin ikinci konusu işaret dilini tanıyalımdayız. İlk olarak hazırlık çalışmalarıyla başlıyoruz. Konuşmadan iletişim kurulabilir mi? Konuşmadan iletişim kurulabilir mi? Diyor. Tabii ki kurulabilir, değil mi? Karadeniz'de mesela ıslıklarla kuranlar vardı. Mesela siz kendi elinizle birine gelmesini istediğiniz zaman uzakta birine seslenmektense el işareti yaparak onu kendi yanınıza çağırabiliyordunuz, değil mi? El kol hareketleriyle de yapılabiliyor. İkinci sorunun cevabına da insanlar konuşma dışında başka hangi yollarla iletişim kurarlar? Evet, el hareketleriyle, değil mi? Yüz hareketleri, yüz ve mimiklerle, değil mi? Bu şekilde sonra kol işaretlerle, kol hareketleriyle de ne yaparız? İletişim kurabiliriz. Metni noktalama işaretlerine dikkat ederek okuyunuz diyor. Hemen önce metnimizi bir güzel okuyoruz. İşaret dilini tanıyalım. İşitme ya da konuşma engellilerin iletişim kurmak için kullandığı işaret dilinde parmak alfabesi ve sözcüklere karşılık gelen işaretler kullanılır. Parmak alfabesinde harfleri simgeleyen belirli parmak hareketleri vardır. Bu hareketler arka arkaya yapılarak sözcükler oluşturulur. Ancak her sözcük harf harf ifade edilmez. Bunun yerine sözcükler el, kol ve vücut hareketleriyle ifade edilir. Ayrıca işaret dilinde yüz ifadeleri de önemlidir. İşaretler yapılırken anlatılmak istenen duruma uygun yüz ifadeleri kullanılır. Örneğin soru sorurken, sorulurken kaşlar kaldırılır ya da mutlu bir haber verilirken gülümsenir. Bunun yanı sıra işaretlerde de anlatılmak istenen sözcükler söyleniyormuş gibi dudaklar hareket ettirilir. Buna dudak okumada deniliyor. Suzan Lema Gencer'den yazılmış bu. Hemen aşağıda bir tane resim var. Resme bakıyoruz. Resimde bakın çocuklar birbirleriyle el kol hareketlerini yaparak anlaşmaktadırlar. Bunu görüyoruz. Hemen devam ediyoruz ikinci sayfamıza. İkinci sayfamızda işaret dili alfabesi bulunmakta. Bakın el parmaklar A harfini yapmışlar. Gördüğünüz gibi A'ya benziyor. B de gözlük gibi yapmışlar. B'yi yan yatırın diye düşünün. C'nin canavarın ağzı gibi yapmışlar. C gibi. C'de altına bir tane şıklatıyorsun. C'yi yapıyorsun. Alta bir tane parmak şıklatıyorsun. D'yi gördüğünüz gibi tek tek bunları inceleyebilirsiniz. Bu hareketlerle hangi harflerle hangi kelimenin özellikle baş tarafının bununla başladığını görebilirsiniz. Onu bu şekilde belirtebilirsiniz. Her harf için yaptırmış. Ee, burada da zaten şıklatma diye de ne yapmış belirtmiş. Yani altındaki noktayı, değil mi? Bu şekilde ya da üzerindeki noktayı şıklatma şeklinde göstermiş. Burada i'de olduğu gibi.
Evet, bu da başka bir iletişim kurma yöntemi. Tabii ki engelliler için yapılmış bir şey. Evet, biz hemen etkinlik kısmına geçelim. Videomuz çok uzun sürmesin istiyoruz. Birinci etkinlik, kelimelerin anlamları tahmin edip yazınız. Yeni öğrendiğiniz kelimeleri sözlük defterine ekleyiniz diyor. Şimdi hemen başlayalım. İşaret diyor. İlk kelimemiz işaret. Gösterme diyebilirim ben. Terme diyebiliriz. Artık gerçeğini sözlükten bulacaksınız. Vücut, e, beden diyebiliriz. İnsan bedeni ya da hayvan bedenine vücut diyebiliriz. Sonra e, alfabe de seslerin karşılığı diyebilirim. Bunun gerçeğini sözlükten bulup defterimize yazabiliriz. Şimdi geldik ikinciye. İkinci etkinlikte soruları metne göre cevaplayınız diyor. Hemen bunu yapalım. Birincisi, soruları metne göre cevaplarken işitme ve konuşma engelli bireyler nasıl iletişim kurarlar? Evet, işitme ve konuşmasında engel olan kişiler el ve parmak işaretleriyle iletişim kurarlar. Biraz daha uzun olabilirdi ama yapacak bir şey yok. Yerimiz bu kadar. İşaret dilinde kelimeler nasıl oluşturulur? İşaret dilinde kelimelerin mesela birincisi parmak hareketleriyle, değil mi? Parmaklarla harflerin ilk harfi larla kelimenin ilk harfi fi, fi oluşturulup dudakla söylenir. Ne diyelim bu şekilde. İşaret dilinde parmak alfabesi dışında neler önemlidir? Parmak alfabesi dışında jest ve mimik diyeceğiz ama siz onu bilemeyeceğiniz için yüz ifadesi ve yüz ifadesi yüz ifadesiyle ve kol hareket, el kol hareketleriyle, el kol Leriyle oluşturulur. Turulur diyelim. Bu şekilde yazalım. Aslında bunu jest ve mimik diyebilirdik ama jest ve mimiğin anlamını bilmediğimiz için ne oluyor? Bu şekilde yaptık. Hemen ikinci etkinliğimiz de bitti. Üçüncü etkinliğimize geçeceğiz. Üçüncü etkinliğimizde metnin konusu ve ana fikri var. Metnin konusu ve ana fikri var. Metnin konusu zaten işaret dili diyebiliriz. Evet, dili diyebiliriz. Metinde asıl anlatılmak istenen bize nedir? İşitme ve konuşma engelliler için. Cümlenin ilk harfi de böyleydi zaten. İş, me ve konuşma engelliler, engelliler işaret yoluyla da iletişim, iletişim kurarlar diyebiliriz. Bunu biraz daha uzun yazmak isterseniz hemen böyle fikir yazılarında ne yapılıyor? Aydınlatma metinlerinde hemen hemen burayı yazabilirsiniz bakın. Burayı, buranın biraz özetlemiş halini yazdım ben oraya. Siz burayı da yazabilirsiniz. Evet, metne uygun iki başlık yazınız diyor. Bir tanesi işaret dilini tanıyalım, kendisi yapmış. Ne diyelim? Farklı konuşma mı diyelim? Bunu diyebiliriz. Değil mi? Başka ne diyebiliriz? Farklı iletişim diyorum. Farklı iletişim diyorum. Farklı iletişim. Bu bir başlık olabilir. Diğer başlığı yine size bırakıyorum. Beşinci etkinlikte işaret dilinde jest ve mimikler kullanmak niçin önemlidir? Arkadaşlarınıza anlatınız. Şimdi buradaki resimde zaten gösterilmiş. Buradaki resme baktığım zaman bu çocuğun bir şeyden müjdeli bir haber alıp çok sevindiğini, değil mi? Sonra buradaki çocuğun mutlu olduğunu, buradaki çocuğun mesela mutlu olduğunu, değil mi? Görüyoruz. Burada mesela biraz şaşkın olduğunu, bunun, değil mi? Sonra bunun yine e, üzüntülüsünde hiç yapmamışlar. Gördüğünüz gibi aslında ne yapıyor? İşaret dili, jest ve mimikler, yani yüzdeki ifadeler nedir? Bize mutlu muyuz, üzüntülü müyüz, sevinçli miyiz? Bunu ne yapar? Bize gösterir. Yani bunu arkadaşlarınıza anlatabilirsiniz bu şekilde.
Bunun için önemlidir diyorsunuz. Evet, geldik altıncı etkinliğe. Verilen kelimelerin eş anlamlarını aynı renge boyayınız diyor. Biz sadece işaretleyeceğiz. Çünkü boyama işlemi yapmayacaksınız. Kendiniz evde boyama yapabilirsiniz. Şimdi birincisi bakıyorum. Şöyle. Evet. Şimdi bakıyoruz. Deneyim var. Deneyimin karşılığı tecrübe. Sonra fayda, yarar. Sonra kuşku, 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 şüphe. Şimdi onu tam buradan getiriyorum. Siz boyarken mesela aynı renge boyayabilirsiniz. Sonra yaşam, hayat, kalp kaldı. Kalp, yürek. Evet, başka da kalmadı. Hepsini yapmış oldum. Bunları siz kendiniz boya kalemlerinizle aynı renge boyayın. Aynı zamanda da öğrenelim. Şimdi geldik yedinci etkinliğimize. yedinci etkinliğimizde sembollerin altındaki boşluklar anlamlarını yazınız diyor. Şimdi bu herkese uygun demek aslında. Yani çocuk, anne, baba hep birlikte izlenebilir diyor, diyoruz buna. Ben bunu ne diyelim? Herkes izleyebilir. Buraya on üç yaşından büyükler ler izlemesi uygundur demektir. Bunu gördüğünüz zaman siz izlemeyeceksiniz. Sonra bu mesela işaret çok önemli. Olumsuz örnek. Suz örnek oluşturabilir. Bunu siz izlemiyorsunuz. Sonra burada da şiddet ve korku. Şiddet ve korku içerir diyoruz. Bunların anlamları bunlar. Şimdi bu sembolleri nerede görebilirsiniz? Evet, bu sembolleri nerede görüyoruz biz genellikle? Bu sembolleri tabii ki şeyde görüyoruz. Sinemalarda da virgül, ondan sonra televizyonda da ve ve bunlar gibi diyorum görebiliriz. Buralarda görülür. O zaman ne yapacaksınız? Ona göre kendiniz izleyip izlememeye karar vereceksiniz. sekizinci etkinliğimiz biliyorsunuz her zamanki gibi. sekizinci etkinliğimiz Özdeyişler özenli ve okunaklı şekilde yazınız diyor. Ömer Hayyam'dan adalet evrenin ruhudur diyor. Adalet önemli demek istiyor. Aile hayatının güzelliği hiçbir yerde yoktur. Oscar Wilde'ın. Evet, aile önemli biliyorsunuz. Cahil kimsenin yanında kitap gibi sessiz ol diyor Mevlana'da. Yani cahil biriyle tartışma, ona çok da bir şey anlatmaya kalkışma diyor. Hata yapmaktan korkan insan hiçbir şey yapamaz. Lincoln demiş bunu da. Hata yapmaktan korkmayacaksınız. Hata yaptıkça doğruyu bulacaksınız. Eğri cetvelden doğru çizgi çıkmaz diyor Hazreti Ali de doğruluğun önemi olduğunu gösteriyor. Bunları böyle güzelce buraya ne yapacaksınız? Yazacaksınız. Abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza da önerin. İyi günler diliyorum.